Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinin yeni bölümünden sizlere kareleri paylaşmak istedim arkadaşlar. İkinci bölümü de sunuldu ve ikinci bölümünden de harika karelere tanıklık olduk arkadaşlar. Aziz ikinci bölümünde bir türlü ardını dönüp gidemediğini, Efna'yı eve getirmesi, tansiyonu yükselmesi sebep olur. Kınalıkaya'da Adem ile karşı karşıya gelen Dilruba ve Dilruba ise beklenmedik bir hamle yapar. Aziz'in şehre gelişini dengeleri bozmuş. Bir yandan Aziz'i Antakya'da yürüyecek bir sokak bile bırakmak istemeyenler, bir yanında onunla umut bekleyenler, saflar ayrılırken Aziz'in kararı çekip gitmek mi olacak yoksa kalıp her şeyi yeniden kurmak mı? Aziz son bölümü tek parça olarak sizler için paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalırsanız sizler için de yeni kareleri görebilirsiniz ve bakalım nasıl bir sonuç olacak arkadaşlar. Herkes merakla yeni bölümü bekliyor. Sizler için de en güzel şekilde sunacağım.